Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün bize gönderdiğiniz kaynaklar üzerinden Osmanlı İmparatorluğu'nun zirve dönemi, yani Kanuni Sultan Süleyman Saltanatı'na daha yakından bakacağız.
Evet, merhaba.
Elimizdeki bu biyografik kesitler, hani bu 46 yıllık uzun dönemin neden bir altın çağ sayıldığını ve Süleyman'ın neden o meşhur Kanuni unvanını aldığını anlamamıza yardım edecek diye umuyoruz.
Kesinlikle. Çok katmanlı bir dönem gerçekten de.
Şöyle başlayalım isterseniz. Trabzon doğumlu, genç yaşta Manisa'da sancak beyliği yapmış, yani bir nevi valilik tecrübesi var. Arapça, Farsça biliyor, hatta Muhibbi mahlasıyla şiirler yazıyor. Böyle bir profil var karşımızda.
Evet, entelektüel bir yanı da var yani padişahın.
Ve tahta çıkar çıkmaz babasının cenaze işlerini organize edip sarayda hemen otoriteyi sağlaması, bu sanki o idari tecrübenin bir göstergesi gibi, değil mi? Metinler de buna işaret ediyor.
Aynen öyle. O hızlı başlangıç önemli. Ve tabii şu kanuni ünvanı meselesi var. Kaynaklarda da altı çizilmiş, bu sadece yeni kanunlar çıkarmasından gelmiyor aslında.
Yani işin başka bir boyutu mu var?
Evet, asıl mesele belki de mevcut Osmanlı kanunlarını derlemesi. Hani Kanunname-i Ali Osman adı altında toplaması ve daha da önemlisi adalete, devlet düzenine verdiği değer.
Anlıyorum.
Zulme, yolsuzluğa karşı çok net, sert tedbirler aldığı belirtiliyor. Bu aslında merkezi otoriteyi güçlendirme ve yönetimi daha sistematik, daha kurumsal hale getirme çabası.
Peki yönetim sağlamlaştı, sonra ne geliyor? Fetihler sanırım, kaynaklar bir dizi fetihten bahsediyor.
Evet, hemen başlıyor zaten. 1521 Belgrad, hemen ardından 1522 Rodos. Bunlar çok stratejik yerler.
Çok önemli, evet. Sonra 1526 Mohaç, bu zaten Macaristan'ın kaderini değiştiriyor.
Aynen, Macaristan büyük ölçüde Osmanlı kontrolüne giriyor Mohaç'la birlikte. 1529 Viyana kuşatması var. Başarısız olsa da imparatorluğun ulaştığı sınırlar açısından çok çarpıcı.
Doğuda da var hareketlilik, 1534'te Bağdat ve Tebriz'in alınması gibi. Yani sizin materyaller Orta Avrupa'dan Basra Körfezi'ne uzanan devasa bir coğrafyadan bahsediyor. Kara gücü inanılmaz ama denizler, orada durum ne?
İşte orası da çok ilginç. Kara ordusu kadar belki de daha fazla donanma bu dönemde altın çağını yaşıyor. Piri Reis gibi, Turgut Reis gibi.
Ve tabii Barbaros Hayrettin Paşa.
Kesinlikle Barbaros Hayrettin Paşa. Özellikle 1538 Preveze Deniz Zaferi, bu hani Akdeniz'deki Osmanlı üstünlüğünü perçinleyen, mühürleyen bir zafer.
Akdeniz bir Osmanlı gölü haline geliyor denir ya hani.
Tam olarak öyle. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriyesi gibi eserlerde sadece askeri değil, o dönemin bilimsel, coğrafi birikimini de gösteriyor.
Barbaros'un ölümü de kaynaklarda büyük bir kayıp olarak not edilmiş. Bu da deniz gücüne verilen önemi gösteriyor aslında.
Anlaşıldı. Yani hem karada hem denizde bir zirve durumu var. Ama bu döneme Türk asrı denmesinin tek sebebi askeri başarılar değil sanırım. Mimar Sinan faktörü var mesela.
Ah evet, Mimar Sinan. Süleymaniye Camii ve Külliyesi sadece İstanbul'un değil, dünyanın mimari harikalarından ve bu sadece bir tanesi.
Tabii sadece Süleymaniye'de değil, sizin kaynaklarda da geçiyor. Medreseler, hastaneler, köprüler, kervansaraylar. Bir de şu Kırkçeşme su yolları var. İstanbul'un su meselesini çözen devasa bir proje.
Kesinlikle. Bunlar sadece yapı değil, imparatorluğun gücünün, refahının, organizasyon kabiliyetinin birer göstergesi. Aynı zamanda kültür, sanat ve bilim de bu ortamda yeşeriyor.
Evet, o da var. Belgelerde İbni Kemal gibi tarihçiler, Baki, Fuzuli gibi şairler.
Zembilli Ali Efendi gibi hukukçular, Piri Reis'i zaten andık coğrafyacı olarak ve tabii İbrahim Paşa, Rüstem Paşa, Sokullu Mehmet Paşa gibi çok güçlü, etkili devlet adamları.
Hı hı.
Sultan Süleyman'ın kendisinin de muhip bir mahlasıyla şiire, ilme meraklı olması, destek vermesi bu canlı entelektüel ortamı körüklemiş görünüyor.
Bu kişisel ilgi noktası önemli. Kaynaklar onun dindar yapısına, tasavvufa olan ilgisine, alimlere hürmetine de değiniyor sanki.
Evet, evet.
Hatta Gazi Bali Bey'e yazdığı söylenen bir mektup var. Oradaki adalet, alçak gönüllülük, halkı gözetme gibi öğütler onun yönetim felsefesine dair de bir şeyler söylüyor.
Doğru. Fetihleri kendine mal etme, halka yardım et, bilginleri koru, zulme karşı dur. Bu tavsiyeler, Kanuni lakabının sadece kanunla değil, adaletle de ne kadar ilişkili olduğunu gösteriyor bir bakıma.
Özetlemek gerekirse o zaman, sizin incelediğiniz bu materyaller ışığında, Kanuni Sultan Süleyman dönemi, askeri zaferler, köklü hukuksal düzenlemeler, muhteşem mimari eserler ve zengin bir kültürel hayatın iç içe geçtiği, Osmanlı'nın gerçekten de zirve noktalarından biri olarak karşımıza çıkıyor.
Miras muazzam, çok boyutlu evet. Ama tüm bu parlak tablonun yanında kaynaklarda sürekli bahsedilen o zaferler, iç düzenlemeler, yolsuzluklarla mücadele gibi konular var ya.
Evet.
İnsan düşünmeden edemiyor. Bu altın çağı dediğimiz dönemin yüzeyinin hemen altında bu kadar büyük bir imparatorluğu yönetmenin getirdiği ne gibi devasa zorluklar, ne gibi gerilimler, ne gibi karmaşık sorunlar yatıyordu acaba?
Çok ilginç bir nokta.
Belki de sizin için üzerinde düşünülecek bir sonraki soru bu olabilir.
Bu derinlemesine bakışta bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.